Ben uğraşsam kendimi bu kadar, hani seni bu kadar yerin dibine sokamazdım. Bu videoyla kendini yerin dibine sokmuş. Bu olayın öncesi var biliyor musun? Yusuf'u karşıma ben istedim. Beni biliyorsunuz, ben normalde insanlara şey yapıyorum. Ee, video çekiyorum. Reddiye videoları çekiyorum. Buna da çekmiştim bir reddiye videosu ve o çektiğim videoya şöyle bir yorum yapmıştı. Biraz daha ilim öğren, seni karşıma alıp münazara edeceğim. Şu anda tefrit seviyesindesin demiş. Onu karşıma ben aldım. Ben istedim. Kendini yerin dibine sokuyor ya. Ya buna gerek var mıydı? Bu, bu videoya gerek var mıydı gerçekten? Kendi dindaşlarına, kendi aynı mezhepte olan insanlara bile sallamış ya. Başlayalım yavaştan. Bu videoya gerçekten gerek yoktu.
Bazı insanlar usul maalesef ki bilmedikleri için, kelam ilminde pek e, derin olmadıkları için ve mantık da bilmedikleri için
Mantık bilmedikleri için dediği kısımda kırmızı arabadan bahsetti bize arkadaş. Sen yazıyor değildin ile benim kırmızı arabam olmadı arasında çok büyük farklar var. Sen önce bir Türkçe konuşmasını öğren.
maalesef ki bu tarz münazaraları izleyen ciddi bir kesim avam ve konuya hakim olmadan kendi o dar kafasıyla
Seninle aynı görüşte olmayan herkes dar kafalı mı? Videonun altında senin kendi itikadınla aynı olan insanlar seni linç etti, linç. Kendi arkadaşlarına, kendi itikadındaki olan insanlara da dar kafalı dedin sen şimdi. Buna gerek var mıydı? Bu gerçekten yapılması gereken bir konuşma mıydı?
münazarada şöyle bir yöntem kullanmak istedim. Biliyorsunuz ki hadis münazaralarında klasik olan hareket şudur. Adam ayet okur, ehli sünnet olan ayet okur. O der ki o ayet öyle değil, o der ki o ayet öyle değil. Klasik münazara türü budur değil mi? Ben bunun sağlıklı bir münazara olduğunu düşünmüyorum. Videoda dediğim gibi işte bu zannilik meselesini konuştuk.
Tamamen zannidir, kişisel görüştür.
Tabi arkadaşlar şey diyor. Yusuf hep zanni zanni dedi, başka bir şey demedi.
Dedi dedi. Başka şeyler de söyledi. iki kere iki dörttür dedi.
İki kere iki dört eder.
Sürekli. Spesifik dedi.
Spesifik anlamda
Başka şeyler söyledi. Niye hakkını yiyorsunuz ki çocuğun?
Adamların tasavvur o kadar bozuk ki, meseleden o kadar uzaklar ki ne demek istediğimizi anlamıyorlar.
Direkt cevap vermek yerine U dönüşü atar, başka yerlerden dönüp oradan sağdan soldan başka şeyler toparlaya toparlaya gelirsen anlaşılmaz tabii. Ben sana çok kısa ve öz sorular soruyorum. Bana yaptığın şey laf salatası, başka bir şey değil. Çorba ettin, çorba.
Anlamadıkları gibi ya da
Biz tavuk değiliz, evet.
biz tavuk değiliz.
anlıyorlar, argümana cevap üretemedikleri için argümanı küçültmek için kalkıp devamlı ad hominem yapıyorlar ve argümana laf söylüyorlar.
Argüman var mıydı? Ne argüman getirdi? Zanni zanni konuştu. Kendi hevasından konuştu. Zanni zanni bir şeyler getirdi. Ne oldu? Şimdi bu çıktı başımıza. Ad hominem.
Ad hominem.
Yani argümana bir cevap veremiyorlar. Argümana laf söylüyorlar. Yani zanni zanni dedi. Abi cevap versenize bu konuya.
Neye cevap vereyim? Sen neye cevap verdin, ben sana cevap vereceğim. Ben senin hevanı dinlemeye gelmedim ki oraya.
Ben oraya yayının başında, videonun başına bakarsanız ayet okuyorum, ayetle destekliyorum. Delilinle konuş dedim ya. Ben de delilimle konuşacağım. Getiremiyorsam delil bilmiyorum diyeceğim dedim. Sen de dedin ki ben de bilmiyorum diyeceğim. Demedin. Zanni zanni konuştun.
Ben şunu söyledim Sayko'ya. Dedim ki sen Kur'an-ı Kerim'den ayet okuduğun zaman Allah böyle diyor demiyorsun. Allah böyle demek istiyor diyorsun. Bir ayette neyi nasıl demek istediğini nereden biliyorsun? Bunu bilebilmenin tek bir yolu var. Allah'tan bu konuda vahiy alman gerekiyor.
Bak ben de bunu soruyorum zaten. Bunu açıklayan kimdir diyorum sana. Peygamber diyorsun. Peygamberin açıklamasını getir diyorum. Peygamberin ağzından böyle bir açıklama getiremem diyorsun.
Tamamen zannidir.
Dedim ki vahiy alan peygamberse onun ağzından hadislerin de vahiy olduğuna inanıyorsan onun ağzından getir açıklamasını hadi, ben senin hevanı dinlemeye gelmedim ki.
Ayet hakkındaki yorumunu konuşuyorsun. Yorumlar zannidir. Biz bunu söyledik.
Yorumlar zannidir. Sen niye yorum yaptın? Sen full yorum yaptın ya. Kaynak getirmedin. Ben hep senin zanni yorumlarını dinledim. Sen neyi savunuyorsun ya?
Aa hep zanni dedi ya, cevap veremedi gibi böyle salak saçma konuşmuşlar.
Kendi arkadaşların, kendi aynı itikada sahip olduğun insanlar yaptı bunu. Onlara da salak saçma konuştular diyorsun.
Neyse mevzu o değil. Mesela Hazreti Ali'nin anlatılan bir meselesi vardır. Haricilerle arasında geçen bir
Gene bir şey anlatıyor, gene kaynak yok.
polemik var ya. Hazreti Ali'ye tekfir
Sanki herkes biliyormuş gibi anlatıyor. Bak bir dinlesene.
Hazreti Ali'ye tekfir ediyorlar, kafir diyorlar. Hangi ayete binaen? İşte bu hakem olayı oluyor ya Hazreti Ali zamanında Muaviye ile arasında. Hariciler de şey ayetini okuyorlar. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir. Hazreti Ali de Kur'an'ı alıyor, haricilerin ortasına oturuyor. Kur'an'ı koyuyor. Diyor ki ey Kur'an hadi konuş.
Kur'an konuşuyor bu arada. Cehennem konuşuyor. Daha yok mu diyor. Konuşuyor. Kitap da konuşuyor. Merak etme. Onu da bilmiyorsun.
Hariciler diyorlar ki ya Ali Kur'an konuşur mu? E diyor bak Kur'an konuşmaz, onu siz konuşturursunuz. Ne demeye çalışıyor? Kur'an'daki ayetler senin kişisel görüşlerindir diyor.
Tamamen zannidir.
Bu argümanı kendisi de biliyor. Zaten münazarada o yüzden bu argümana cevap veremiyor. Bu
Neye cevap veremedim? Sen neye cevap verdin lan? Kaç tane soru sordum sana. Sen neye cevap verdin de bana cevap veremiyor diyorsun.
Ve videoyu izleyen hadis inkarcıları, bakın bu adamları iyi tanıyın. Bu adamlar hasta gibilerdir, anlatabiliyor muyum? Bak bak. Bu adamlarda vesvese vardır. Bir şeyi kabul etmemek için saçmalarlar.
Bak birazdan neler söyleyecek. Birazdan neler uçacak yani. Bunlar bir şey değil. Yalan da söyleyecek.
O yüzden ya zanni dedi ikide bir ya falan fistan. İki kere iki.
Demedin mi? iki kere iki dört dedin.
İki kere iki dört eder.
Orada aslında mantığın önemini
Mantığın yok işte, yok yok. Sen bundan önce herhangi bir kitaptan okuyor ve onu sağ elinle yazıyor değildin ile benim kırmızı arabam yoktu. Abi bu ne ya?
Anasını satayım, beyni yok, fikri var.
inkarcılarının kelamcıları olmadığı için, akıl yürüten adamları olmadığı için adamlar bu konuda cevap yürütemiyorlar. Bak Sayko'nun videosu gelsin abi. Sayko kendi ağzıyla da bunu söylüyor.
Şöyle söyleyeceğim. Herkesin aynı şekilde Niye siyah beyaz yaptın lan beni? Örnek olarak vereceğim.
Musa denizi yardı mı? Sen yardı diyebilirsin. Ben yarmadı, orada aslında başka bir durum vardı. Gemiyle geçti diyebilirim. Baraj vardı diyenler var mesela bu konuda.
Gördüğünüz gibi. Yani adam kendisi bile Kur'an üzerinde okuduğumuz ayetlerden istinbat ettiğimiz, çıkarımda bulunduğumuz manaların zanni olduğunu kendisi bile söylüyor.
Devamında ne diyorum? Devamını niye koymuyorsun? Müteşabih ayetlerde ayrışacağımız konular olacağını Allah zaten söylüyor, tamam mı? Ayrıştığımız konular olacağını. İyiliklerde yarışmamızı engellemeyecek durumların olması gerektiğini söylüyorum orada. Devamını da koy. Bu kadar boş bir şey olamaz. Bir insan kendini düşürmek için elinden geleni yapar da bu kadar da yapmaz yani. Sen niye gidip benim bir önceki yüzleşme programımdan alan, olan bir konuşmayı alıp sonrasında bizim münazaradan alan konuşmayı ekliyorsun oraya?
Sonra ne yaptı abi? Ya sen işte beni illa retorik yapıyor. Tribünlere oy.
Aa, yeni yeni kelime geldi. Retorik geldi arkadaşlar.
Retorik yapıyor.
Zanni, spesifik,
Tamamen zannidir. Spesifik anlamda
iki kere iki dört,
iki kere iki dört eder.
Retorik.
Retorik yapıyor.
Bir de bir demin videonun başında vardı bir şey.
Adomina.
Peki Resulullah'ın ağzından çıkan vahiy miydi? Vahiydi. Niye hadise gelince vahiy olması bir adamı kafir etsin?
Getirseydin ya, getirseydin ya. Delilli kaynaklı konuş dedim sana. Ayet getirdim. Yaşayan da ölen de delil üzerine diye. Ben sana delil getireceğim, ayet getireceğim. Sen de inandığın kaynaklardan bana delil getir. Getirseydin ya.
Kur'an'ı bize getiren ne? Hadisi bize getiren aynı adamlar.
Peki o zaman niye Kur'an'ın içinde zayıf, sahih, uydurma ayet yok da aynı adamlar koruduysa bu kitabı? Hadislerin içinde niye zayıf, sahih, uydurma hadisler var ya? Madem aynı adamlar Kur'an'ı korudu da hadisleri niye koruyamadı?
Ben Allah'a inanıyorum koruduğuna falan. Abi Tevrat'ı ve İncil'i neden korumadı Allah?
Tevrat'ın, İncil'in ayrı bir kitap olduğuna inanıyorsan bu senin zanni görüşündür. Spesifik olarak iki kere ikinin dört olduğu kadar nettir ki Tevrat ve İncil Kur'an'a göre ayrı bir kitap değildir. Furkan'ı verdik. Sana e, hidayet verdik. Bu kitaplar nerede? Furkan kitabı nerede? Hidayet kitabı nerede? Bunları da getir o zaman. Kral şu videoyu iki x alsana, katlanamıyorum, tavuk <laughs> olacağım.
Biz tavuk değiliz.
Kur'an üzerinden hadislerin olmadığını, yalnız Kur'an'a uymamız gerektiğini çıkaramazsınız.
Nasıl çıkaramıyoruz ya? Casiye altı çok net ya. O reddettiğiniz ayet var ya. İşittik itaat ettik demediğiniz ayet var ya, Casiye altı çok net. Allah'tan ve onun ayetlerinden sonra hangi hadise inanacaklar diyor. Allah hadisin en iyisini müteşabih ikişerli bir kitap halinde indirdi. Hadisin en iyisini. Allah'tan ve onun ayetlerinden sonra hangi hadise inanacaklar? Yani inanman gereken tek hadisin Kur'an olduğunu söylüyor Allah sana. Bu kitap olduğunu söylüyor.
Kur'an üzerinden hadislerin olmadığını, yalnız Kur'an'a uymamız gerektiğini çıkaramazsınız.
Çıkardık mı demin iki ayetle? İki ayetle çıkardık mı demin arkadaşlar?
Hadi anlat hadi. Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi konuş.
Bir adam sana dese ki Allah'a ispatla. Allah diyor abi.
Allah ispatla. Bana ne? İspatlamak zorunda mıyım?
Kur'an'ın yettiğini biz yalnız Kur'an'dan anlıyoruz. Abi itikadi konu.
Yo, aklen de anlarsın bunu. Mantıken de anlarsın ya, bu kainatı yaratmış mutlak güç. Orada da söyledim, gene iman etmedin. Bu kainatı yaratmaya gücü yeten, seni yaratmaya gücü yeten Allah sana indirmiş olduğu kitabı yetersiz mi indirir ya? Sana indirdiği bu kitap yetmez mi?
O kadar konudan uzak, o kadar avamlar ki, o kadar pasif bir zihinleri var ki meseleyi anlayamıyorlar. Adam benden şunu istiyor. Diyor ki Kur'an'da bir ayet var. Mesela diyor ki Bakara suresi yüz on iki. İstiyor ki peygamber şöyle bir hadisi şerifi şöyle olsun. Bakara yüz on iki açıklaması şudur. Böyle bir şey bekliyor adam.
Tamam, peygamber açıklamışsa bu olması lazım. O zamanki insanlara yüzde yüz doğrusunu öğretti de biz niye öğrenemiyoruz?
Bu yaptığını Kur'an için de ona yönelttim. Tertil meselesini konuştu. Dedim ki bunu Kur'an'dan açıklasana bana. Açıklayamadı. O video da gelsin.
Açıkla ne dedim? Açıklayamadı değil. Ben orada ayeti telefondan bakacakken araya laf kattı. Laf, laf değişti sonra. Araya laf katıyor sürekli. Susmuyor ki.
Tertil kelimesi Kur'an'da var mı?
Var.
Nerede geçiyor?
Tertil kelimesi Kur'an'da var mı diyor. Haberi yok. Tertilin ne anlamda geçtiğini öğrenmeye çalışıyor. Sonra işte bu yöntemin insanı ne kadar sıkıştırdığını sana işte hissettirmek istedim. Kitaptan haberin yok zaten. Tefsir kelimesi kaç defa geçiyor diyorum. Bilmiyorum diyorsun. Bakmamışsın ki. Bizim tefsir alimlerimiz var ama kardeşim bu tefsirleri kim yapar? Bu tefsir ne demek? Beyanla tefsirin arasındaki fark nedir? Allah tefsiri biz yaparız diyor. Peygambere hep sen beyan et demiş. Bunların aynı olmaması lazım. Bunlar ne demek diye kaç sefer gidip baktın? Ayeti hatırlamıyorum ama var. Tertille okuyun.
Senin demek istediğin manada var mı diyorum.
Bak şimdi diyorum, ayeti yazıyorum oraya. Sonra laf katıyor bak.
Yani bu usulün ne kadar insanı sıkıştırdığını sana hissettirmek istedim.
Bak doğru söylüyor bu arada. Bu usul gerçekten sıkıştırıyor. Ben zaten oraya seni sıkıştırmaya geldim. Bak ne kadar sıkıştığını görüyorsun.
Yani adamlar bize diyorlar ki böyle bir şekilde açıklama istiyoruz. Kendileri aynı metodu Kur'an için bile uygulayamıyorlar.
La konuştursaydın ya.
Şu münazaradaki bağnaz yorumlar hakkında konuşmak istiyorum.
Bağnaz yorumlar dediği kendi hevasına, kendi hoşuna gitmeyen yorumlar.
Tamamen retorik yapıyorlar. Çünkü niye? Abi
Retorik yapıyorlar, retorik yapıyorlar, retorik yapıyorlar.
Retorik yapıyor.
Zanni, zanni, zanni.
Tamamen zannidir.
Spesifik, spesifik.
Spesifik anlamda
iki kere iki, dört.
İki kere iki dört eder.
yorumlar psikolojik olarak avamı çok etkiliyor, tamam mı?
Avam, avam, avam.
Avamı.
Psikolojik olarak avam etkiliyor. Sen de etkilenmişsin. Yorumlardan etkilenmişsin işte.
O zaman sen de avamsın. Niye etkilendin bu yorumlardan bu kadar? Niye zoruna gitti ki avam?
Biz tavuk değiliz.
Biz tavuk değiliz. Adam orada benim ne demek istediğimi anlamamış bile bak. Laf söyleyeyim de ne olursa olsun o anda ilk aklına geleni söylüyor adam.
Birinci münazarayı bitirdiğimiz vakit, yani Kur'an Müslümana yeter mi münazarasını bitirdiğimiz vakit.
Bak yalan geliyor şu an.
Yeraltının moderatörü Sayko'ya dönüp dedi ki ikinci münazarada lütfen düzgün yap dedi.
Bana düzgün yap demedi. Bu çok konuştuğu için, bu sürekli en çok videoda bu konuştuğu için ben biraz hani videonun en azından ortalarına kadar böyle çok sessiz kaldığım için karşılıklı gitmesini istedi. Ben sana bundan sonra arkadaş kalmak istiyorum demişim sana. Ben otuz bir yaşında adamım, sen yirmi yaşında çocuksun daha. Ben senin karşında, ben senin karşında kendimi olabildiğince aşağı çektim ya. Bak şimdi bir yalan gelecek, bir yalan daha gelecek.
Tamam mı? Sayko tamam toparlamaya çalışacağım dedi.
Tamam toparlamaya çalışacağım da neyi batırdım da toparlayacağım ben.
Ve hatta biz içeri geçtiğimizde
Bak bir yalan daha geliyor.
aa acaba işte yorumlara ne yazacaklar ya, çok kötü gittim falan dedi.
Nerede kötü gittim dedim lan. Çok kötü gittim demişim. Lan ne zaman dedim? Senin halin belli. Ellerin titriyordu karşımda ya. O kalemin kapağını yerine sokamıyorsun, karşımda din savunacaksın ya. Velev ki söyledim. Ya daha da iyi olabilirdim. Seni daha da kötü köş- köşeye sıkıştırabilirdim diye kendime üzülmüşümdür.
Yani münazaranın kötü geçtiğini, Sayko açısından münazaranın kötü geçtiğini Sayko kendisi bile söyledi.
Yalan, yalan söylüyorsun.
Yorumdakiler neyin kafasını yaşıyor bilmiyorum.
Neyin kafasını yaşıyor? Senin cahilliğini hepsi görmüş, senin cahilliğini. Hepsi ne yapıyor? Ya Yusuf değil de bir başkası olsaydı keşke. Ya bunu seninle aynı dinden olan insan söylüyor ya. Seni savunanlar kaç yaşında? on beş yaşında, on üç yaşında, on iki yaşında çocuklara şey mi yazdırıyorsun? Zorla yorum mu yaptırıyorsun? İnsanlar zorla yazmışlar gibi ya yorumlara baktığınız zaman. beş bin tane yorum var neredeyse videoda. dört bin beş yüzü Sayko haklı demiş ya. dört bin beş yüzü ya. Ben dört bin beş yüz kişiye tek tek mesaj atıp da bir yerde toplayıp da şu videoya Sayko haklıdır şöyledir böyle yorum mu yapın dedim ben ya.
Aslında biraz da bizim ehl-i sünnet camianın bir ayıbı olsun. Niye abi ayıbı olsun? Abi hadis inkarcıları Türkiye'de azınlık oldukları halde bakın bir münazaranın altına nasıl kalkıp böyle boş boş yorumlar yazıyorlar. Abi siz neredesiniz? Niye bu münazaranın altında yorumlarınız yok? Yani biz kazandık ve bu açık bir şekilde ortada.
Neyi kazandın lan? Neye cevap verdin? Sinirlendim, kola içeceğim.
İnkarcılarından en meşhur isimli bir adamı kalktık, bitirdik ve siz yoksunuz abi.
Kimi bitirdin lan? Lan kimi bitirdin? Seni paylaştığın videoların altında Instagram'da bile seni linç ediyorlar ya. Ya kendi takipçilerin seni linç ediyor. Milletten destek bekliyor bak şu an. Bak milletten destek bekliyor şu an, destek. Yorum yapın arkadaşlar. Bizim bizim bize göre yorum yap. Bir kişiye böyle bir şey söylediysem adam değilim ya.
Yorumlarda yoksunuz abi. Niye yoksunuz abi? Ehl-i sünnet için çıktık orada konuştuk. Siz niye yorumlarda yoksunuz abi?
Şeytan yardımsız bırakır. Şeytan. Şeytan yardımsız bırakıyor.
Yani ne bekliyorsunuz yani? Niye? Bak madem münazaraya çıkmıyorsunuz, tamam mı? Korkan tekisiniz. Bari münazaraya çıkan adamınızı savunun. Adamlar kaybettikleri savaşı bile kazandık diye bağırıyorlar. Biz kazandığımız savaşı kazandık diye bağıramıyoruz.
Neyi kazandın da bağıracaksın lan? Sen bence sus, tamam mı? Böyle saçma sapan video çekip kendini iyice yerin dibine sokma.
Niye abi niye? Niye yorumlarda yoksunuz mesela? Milleti çok etkiliyor ya. Bir tane yorum gördüm. Adam diyor ki ya münazarayı izledim, Yusuf kazandı dedim ya falan. Bir tane hadis inkarcısı.
Tamamen zannidir, kişisel görüştür.
Bir tane hadis inkarcısı çıkmış, bir tane hadis inkarcısı böyle bir şey söyleyeyim. Lan binlerce insan, seninle aynı görüşte olan binlerce insan dedi ki Yusuf çok zayıfsın dedi ya. Bir tanesine mi takıldın?
Münazarayı yapan adam bile yenildiğini kabul etti.
<laughs> O senin zanni görüşün.
Tamamen zanni davranırız.
O video yıllarca orada kalacak. Adamlar dönüp dönüp izleyecek ve aydınlanacaklar.
İnsanlar da bak, gördüğüm yorumların yüzde doksanında ne var biliyor musun? Videoyu yirmi beş dakika yarım saatini zor izledim, kapattım. Bir sürü ya. Aranızda yoksa adam değilim bak bunu yapan. Çünkü insanlar senin o boş konuşmalarından sıkılmış. Atlaya atlaya izledi millet senin konuştuğun yerleri ya.
Videoyu Discord gruplarına atıp arkadaşlar Kur'an bize yeter, Yusuf yenildi diye yorum yazın demeniz size bir şey kazandırmıyor.
Lan bunu kim yaptı? Bunu yapan varsa içinizde, bunu yapan varsa içinizde karaktersizdir. Bunu bizden birisi yaptıysa bu karaktersizdir ki kaldı ki böyle bir şeye bizim ihtiyacımız yok. Türkiye'de Discord yasaklı zaten şu anda. Discord kullanan kaç kişi kaldı? Neyden bahsediyorsun sen? Discord gruplarında. Discord mu kullanıyorsun sen hala? Türkiye'de yasaklı kardeşim, niye giriyorsun yasaklı uygulamalara?
Kitlesel olarak toplanıp yoruma bot basıyorsunuz. Gider
İki kere iki dört eder.
Yoruma bot basıyorsunuz diyor ya kitlesel olarak toplanıp. Ya bu kadar ben kudurdum çekemiyorum desene. Deseydin ya ben seninle arkadaş kalmayacağım kardeşim. Senin yanında ben seni Instagram'dan takip ettim. Sen geri takip yapmadın.
Biz tavuk değiliz.
O söylediğiniz sloganı, o söylediğiniz hatabi sözün ne kadar boş bir söz olduğunu biz videoda gösterdik.
Neyi gösterdin? Kime ne gösterdin sen? Kimi yendin?
Temelde mesele buydu. Evet, bu münazara hakkındaki yorumlarım da budur. Kendinize iyi bakın. Ve aleykümselam.
Video kaç izlenmiş? Yorumlarına bakalım şimdi. Ben olsam sorgulardım. Bu insanlar yorumlarda neden bana destek vermedi diye. Video boyunca argüman diyorsun ama programda bir tane bile argüman yok. Sayko soru soruyor. Zanni spesifik iki artı iki demekten başka bir cevap vermiyorsun. İnsanlardan destek dileniyorsun. İnsanlar ne yapsın demiş. Yusuf, münazarayı kazanmanı tebrik ediyorum. Özellikle en beğendiğim argümanın biz tavuk değil.
Biz tavuk değiliz.
<laughs> Mantık her zaman doğru yola çıkarır. iki kere iki dört eder.
İki kere iki dört eder.
<laughs> Ayrıca benim kırmızı arabam da bu.
Altımda kırmızı arabam katlime ferman. <laughs> Kardeş sen usul biliyorsun, mantık biliyorsun, spesifik ve zan biliyorsun. Bildiğini iddia ediyorsun da tavuk fare yer diyen adama biz tavuk değiliz dersen, aa tavuk fare yiyor mu dersen kimse seni sallamaz. Hiçbir şekilde Kur'an'dan konuşamıyorsun. Ne ayet biliyorsun ne bir şey. Bir ayet var şöyle diyor dediğin zaman senin kadar bilen çok var. Ee, eleştirenler avammış, sen avamın önde gidenisin demiş.